Yani bunun e, bu ne, ne oluyor şu anda ve ne olması lazım?
Şu an maalesef e, hükümetimiz e, kiracıyla mal sahibi arasına bir bomba koydu. E, ve e, bu çok tehlikeli bir e, yere doğru kar topu gibi büyüyerek devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz aynı zamanda da bir parti ilçe başkanlığı yapıyoruz. Deva Partisi ilçe başkanı.
Evet.
Oradaki avukat arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Ve her gün dosyalar artıyor, adli vakalar artıyor. İki taraf da kendine göre haklı. Şimdi bir taraf mal sahibi diyor ki ya sen mal sahibini sadece şöyle düşünmemek lazım. on tane yirmi tane evi olan insanlar olarak düşünmemek lazım. Bir emekli maaşı var, bir tane kira geliri var.
Gelin.
Belki çocuğu şehir dışında üniversite okuyor. O aldığı kiraya gidip orada o da ödüyor. E, o, tabii
Onlar da çok ciddi aslında sıkıntısı var. Yani o, o, ama o, o kısmın, o kesimin.
o kesiminde. E, diğer taraftan da e, devletimizin kiracıya vermiş olduğu bir hak var. O, o, o da diyor ki e, bana devlet verdi bu hakkı.
Ya çok
Sen ne hakla buna karşı çıkabilirsin?
e, mal sahibi de diyor ki çık evimden, ben daha yüksek kiraya vereceğim.
Şimdi o, şimdi bu şimdi burada burada işte olay başlıyor.
Burada başlıyor şey. He.
Şimdi devlet bu oranı neye göre verdi? TÜİK'in oranlarına göre veremez. Çünkü TÜİK'in oranları da biz ne kadar inanmasak da yüzde yirmi beş değil.
Ha, hangi TÜİK'in, evet.
E, çarşı pazardaki enflasyonla hiçbir e, yakından uzaktan yüzde yirmi beşin bir alakası yok.
A, a, alakası yok. Çünkü akşamdan sabaha yüzde yirmi beş eriyip gidiyor yani.
E, e, eriyip gidiyor.
<laughs> Evet.
E, bir yandan da e, enflasyona karşı maaşı az az artan e, emeklilerimiz, e, memurlarımız var.
Oo, evet.
Onlar zaten daha maaşı aldığı zaman zamlardan dolayı eline geçmeden her şey bitiyor.
E, Haycan maaş açıklandı, za- şey zamlar açıklandı, daha maaşlar almadan dünya şeyler oldu yani zamlar geldi bir sürü. Ya ne yapsın insanlar yani?
Maalesef.
Ama e, bunun çözümü ne peki? Yani e, ne yapmalı? Vatandaş nasıl bir yol izlemeli yani?
Ya şöyle söyleyeyim, biz e, Tekirdağ Milletvekilimiz, e, Genel Başkanımız Cem Avşar bunu meclis gündemine taşıdı. Basın açıklaması da yaptı. E, bununla ilgili ilk önce çok ciddi bir e, kontrol mekanizması olması lazım devlet. Yani kimin nerede neyi var, kim ne kadarını kirasını gösteriyor, ne kadarını göstermiyor. E, ve bölgesel haritaların oluşturulması lazım. Hürriyet Mahallesi'nin ayrı bir kira artışı olması lazım.
Evet, evet.
Çınarlı'nın ayrı bir kira artışı olması lazım. Yani siz komple kendi değerleri olması gerekiyor.
Her birinin kendi değerleri, değer olması. Doğru. Doğru.
Ya bunun Avrupa'da da örnekleri var, Almanya'da örneğin bu şekilde. E bunlar örnek alınabilir. Ama dediğim gibi ilk önce bu kararın kaldırılması gerekiyor. Şimdi bu tekrar bir yıl daha uzatılma dönemine geldi.